Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition 14.0 videosu çekeceğiz. Bu videomuzda arkadaşlar şöyle bir dakika. Bu videomuzda size Hunger Games'e nasıl gireceğinizi ve Ender Dragon'un yanına nasıl gideceğimizi göstereceğim. Ama Ender Dragon'un yanına gitmek için şey gerekiyor. Ender gözü. Ve internet gerekiyor o şey. Neyse. Ya internet yok diyor ya. İnternetliydi zaten. Önce buraya new diyeceğiz arkadaşlar. Advantage. Şuraya end yazacağız. Buraya da ne diye? Robot yazacağız arkadaşlar. Diyeceğiz. Create modda istiyorum ben ve create mod diyeceğiz. Ve gireceğiz. Yani hemen şunu görürsünüz, şaşırmayın. Bunları ben koymadım. Kıralım şunları. Önce bir merak ettim. Kaynak mı? Bir şey yokmuş. Allah Allah, herkes bilir yani Minecraft oynayan. Ben böyle karanlıkta oynamayı sevmem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dönelim, merak ettim. Onun için baktım. Şurada bir köy olacak. Bu köye gideceğiz. Merak ettim. Ya ne vuruyorsun abi ya? Belki bir şey isteyeceğiz adam. Ne vuruyorsun sen bana şimdi?
Bu bilgisayardaydı herhalde arkadaşlar. Barışçıl oluyorduk. Köylüler bize bir şey veriyor. Şimdi burada duracağız. Arkadaşlar. Buradan şuraya dönüyorduk. Çok geç. Ben ara sıra bilgisayar. Şimdi ben burası neresi merak ettim. Bir kez girdiğim zaman kırdım, bir baktım. Şurada şey var. Buralarda bir yerde bir kapı var. Lan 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 buraya. Böyle gösterecek. Ben daha önce gittim. Video çekmeden önce girdim. Baktım işe yarıyor falan. Bak, kısaca göstereyim hemen size. Şurada bak şu bundan şey yapıyoruz. Da. Heh, burada. Portal diyecek. Aşağı ineceğiz. Bunun için neler gerek? Şuraya sar ya. Lan. 2, 3. Ay. Sığmıyormuş zaten. Yanlış yaptım arkadaşlar. Şurada olur belki, yok. Ya geniş bir yer yok mu burada ya?
Tamam, bir tane zombi bakıyorum. Aa, buraya hiç girmedim mi? Allah. Korktum ya. Korktum arkadaşlar. İşte korktum ya. Arkadaşlar korktum. Bunu Sevgi Durmuş hesap koyacağım. O benim annem de, ben onun hesabını kullanıyorum. Ben tekrar uğraşamam. Bir tane hesabım vardı benim de de. Arkadaşlar böyle olmayacak, ben yukarı çıkayım. Birazcık birazdan keseriz videomuzun sonuna geleceğiz. Şimdi yaptıktan sonra ama arkadaşlar ender gözü lazım. Gözsüz olmaz. Bir arkadaşım bana söylemişti. Hiç aklımda değil. <clears throat> Arkadaşlar böyle yaptıktan sonra bu ortasına gidelim bakalım. Ortasına. Lan lan lan. Çünkü o kadar da değil. Lan lan.
Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar belki ender gözünü bulamayacağız ama belki de bulabileceğiz. Nasıl olmaz ya ender? İşte her neyse böyle arkadaşlar. Bunların tam içine böyle ender gözünü koyuyorsunuz. Ne oluyor? Monster diyor lan. Arkadaşlar monster bir şey diyor da. Yani canavarlı bir şey diyor bu. Swamper ne demek artık ben da. Burası büyük arkadaşlar. Ne büyük alalım sizce? Yolda tamam. Elimize herhangi bir tane canavar alalım. Lan iksir iksir istemiyorum. Ha, bundan kılıç alalım bakalım. Ne oluyor? Kitap mı alacağız? Vuracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Kıracağız, kıracağız, patlayacağız. Kıracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Ha, kıracağım mı?
Değişik bir şey işte arkadaşlar. Ender gözünü bulmadan yapamazsınız. Ender gözünü bulduktan sonra yapmanın iki yolu oluyor. Önemli olan ender gözü. Ender gözünü bulduğunuz zaman ister ender gözünü şöyle şöyle böyle havalara arkadaşlar. Siz havaya ender gözü gidecek gelecek gidecek atıyorum. Siz de orada da yok olacak. Siz de tık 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 bulacaksınız ve bulacaksınız. End portalını ya da dedi buradaydı. Portal yapacağım ender gözü. Bugünlük arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.